Canlarım selam. 105 günlük AYT kampımızın geldik 72. gününe. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin 72. günde? Limit ve süreklilik Mat Plus testi 2 ile limit ve sürekli tarihin tozlu raflarına zırank diye seninle beraber göndereceğiz. Bir sonraki videoda ise artık o belalı zalım, herkesin diline pelesenk olmuş türevle karşında olacağım değerli kardeşim ki son iki üniteye girdik. Artık yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik diyebiliriz. Ayrıca çok ama çok fazla şöyle yorumlar alıyorum. Hocam yoruldum. Hocam sıkıldım. Hocam gücüm kalmadı. Kanka buradan annemin ellerinden öperim. Tüm annelerin ellerinden öperim. Annemin yıllardır bana söylediği çok güzel bir sözü var. Der ki yokuşta akmayan ter inişte gözyaşı olur. Yani kankam sen şu an yokuştasın. Burada terleyeceksin. Burada bunalacaksın. Burada sıkılacaksın ama emin ol finalde o mutluluğu, o başarıyı yakalayan sen olacaksın. Lütfen ama lütfen düzenli ders çalışmayı, masanın başına dirsekleri çürütmeyi asla ama asla ihmal etmiyorsun. Bahaneleri, umutsuzlukları, yorgunlukların hepsini bir tarafa bırakıp düzenli düzgün çalışma modundan asla ama asla taviz vermiyorsun. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik ahanda 72. güne hocam. Örnek 13'te geldik ki 12 tane mük soru çözeceğiz. Patlatıp gidiyoruz kardeşim. Artık limit süreklilik. Adios amigos kardeşim. Senin işiniz bitti. Ne demiş? Hemen girelim. M bir gerçel sayı olmak üzere. Tamam hocam. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı bir f fonksiyonu verdik. Nasıl bir fonksiyon cancağızım bu? Parçalı fonksiyon. Tamam hocam. F fonksiyonunun sürekli olmadığı yalnızca bir nokta olduğuna göre abba şimdi dur. Parçalı fonksiyonda benim sürekliye bakacağım noktalar kimdi hocam? Kritik noktalar. K neydi? Burada benim iki tane kritik noktam var. Birisi 1, birisi ne cancağızım 6. Kaçırmanı istemiyorum. Şu aşağı yazayım. Eğer ki x eşittir 1 de sürekli olsaydık sürekli. Soldan ve sağdan limitlerim ne olması lazımdı birbirine eşit. Koy abi. M eksi 1 eşit 6 çarpı 1 eksi 5'ten M buradan ne geldi kankam? 2. Düzgün yaz hocam ya. M şöyle 2. Ha yuvarladık tamam. O nasıl düzgün lan hocam şöyle. Bunu alacağım lan. Al senin için aldım. Tamam. Hocam diğer noktam kim? 6. O zaman x eşittir 6'da da sürekli olsun diyelim. Şimdi bir dakika diyoruz bak daha bir şey demedik. Yerine koyduk 6'yı hem burada hem burada yerine koyarsak üste koyduğun zaman soldan gelirken 6 çarpı 6 eksi 5 eşit.
Allah'ım burası ne böyle? 6 eksi m'nin karesi artı 15. Şu hafif hafif biraz daha uzaklaştım. Hocam şurası 36'dan 5 çık. 31. 15'i yolla. 16 eşittir 6 eksi m'nin karesinden. Tamam hocam. Şimdi burası ya artı 4 olacak ya eksi 4 olacak. O zaman 6 eksi m eşittir 4'ten m bir 2. 6 eksi m eşittir eksi 4'ten m'nin bir de ne gelmesi lazım? 10. Kaçırma. Bu dediğimi sakın kaçırma bak. Eğer ki ben m'yi 2 alırsam ben 2 noktada sürekli oluyorum kardeşim. Benim bir yerde sürekli olduğumu söylüyor. O zaman ben m'yi ne almayacağım cancağızım? 2. Yani m'mizi ne alacağız nur topu gibi? 10. Hemen yukarı çıktım, geri gel. M'yi bulduk zaten. Hemen şu billboard'u temizle hocam. M yerine 10 yaz. Burası ne oldu? 10 eksi x. Şurası ne oldu? X eksi 10'un karesi artı 15. Şimdi bulalım. F8. X 6'dan büyükse 8'i nerede patlat? Aha da burada. 8 eksi 10 eksi 2. Karesi 4. 15 daha. Ne geldi hocam bu? 19. F0. X birden küçük yerlerde. Aha da burada yerine koyarsan 10'dan 0 çıktım. F0'da ne geldi? 10. 19 eksi 10'dan. Benim cevabım nur topu gibi ne gelecek canlarım? 9 gelecek. Çok ama çok güzel bir soruydu. Şöyle bir yıldızı da çaktık yamuk yumuk. Gel. Geldim hocam, peşindeyim. Geldim. Soru 14'e. Yine ne fonksiyon ki sürekli limitte bunu çok göreceksin. Parçalı fonksiyon verilmiş sana. Biraz da zayıf bir parçalı fonksiyon. Rahat görünüyor. Okey hocam. Demiş ki 2f artı g fonksiyonu x 2 noktasında sürekli ise. Abi bu toplam fonksiyonu sürekli ise sağdan ve soldan iki noktasına limitimin ne olması lazım cancağızım? Duyamadım seni. Eşit olması lazım. Çok güzel. Yani şunu yazabilir miyim? 2 tane, şu başına şöyle yazalım. 2 tane limit x 2'ye sağdan giderken fx artı limit x 2'ye sağdan giderken gx eşit. Yine 2 tane limit x 2'ye soldan giderken fx ile limit x 2'ye soldan giderken gx'in ne olmasını bekliyoruz kankam? Eşit. Peki öğretmenim 2 noktasında sağdan benim limitim burada. Aha da burada 2 yerine koyarsam 2 artı 2'den 4, 2 çarpı 4'ü yazdım. Artı bu arkadaşla ilgili elimizde bilgi olmadığı için 2'ye sağdan giderken gx'i olduğu gibi bıraktım. Peki öğretmenim benim fx'in soldan limiti nerede 2'de? Aha da burada. Onu da yerine yazarsam 2 kere 3 6 1 çıktım. 5 2 çarpı 5 artı limit x 2'ye soldan giderken gx. Zaten mübarek sen bunların neyini arıyorsun? Farkını. Aha da o arkadaşlar burada mevcut. Yani bu arkadaşı eşitliğin soluna şu 2 çarpı 4'e sağa atarsak son olarak limit x 2'ye sağdan giderken gx eksi.
Limit 2'ye soldan giderken gx 10'dan 4 çık. Cevabımız nur topu gibi ne gelecek canlarım? 2 gelecek. 2'de 2 gittin. Güzel. Devam et. Bozma. Neymiş o? Bismillahirrahmanirrahim hocam. Hocam ya limitteyiz. Bu fonksiyon var. Orada bir ln görüyorum hocam. Kanka ya bırak bana. Şimdi burada iç içe sorular olacak dedik. Ne demiş? Birden büyük gerçel sayılar kümesi üzerinde bir h fonksiyonu. H fonksiyonu demişiz hocam. Oraya f yazmışız. Şimdi kafa göz dalacağız. Hangisi doğru? Lan şunu f yapalım, en kolayı o. Oradaki tane daha değiştirmeyelim. Fx eşittir 4 tane ln x kare eksi 1 artı 3 tane ln x küp eksi 1 eksi 7 tane ln x eksi 1 biçiminde tanımlanmış abi fx maşallah. Duyan gelmiş. Limit x 1'e sağdan giderken e üstünde fx'in limitini soruyor. Tövbe yarabbi, tövbe yarabbi, tövbe yarabbi. Şimdi kanka benim şuradaki şu fonksiyonu bir düzenleme şansım var mı? Var. Neden öğretmenim? Ln'deyim. Eğer toplama varsa çarparsın, çıkarma varsa bölersin. Doğru mu? Doğru. Peki ben orayı şöyle yazabilir miyim? Normalde bak şu alta yazıyorum abi. Eşittir diyorum. Şu 4'ü şunun üstüne. Şu 3'ü şunun üstüne. Şu 7'yi de şunun üstüne bir çekelim. Gel. Ne oldu? Ln x kare eksi 1'in 4'ü artı ln x küp eksi 1'in kaçıncı kuvveti? 3'ü. Eksi ln x eksi 1'in ne oldu hocam? 7. kuvveti oldu. Güzel. Şimdi benden şu arkadaşlara bir de şöyle yazarsam logaritma e tabanında bak hatta şöyle yazalım, biraz aşağı inelim yoksa sığmayacağız. Logaritma yazamıyorum hocam, ben de unutmuşum yazmayı. Logaritma e tabanında şu iki arkadaş toplam durumunda ne yapacaksın? Çarpacaksın. Yukarıya yaz onları. X kare eksi 1'in 4. kuvveti çarpı x küp eksi 1'in küpüsü bölü paydamda ne var hocam? X eksi 1'in 7. kuvveti. Ha. Şimdi gelip bu arkadaşı burada yerine yazarsam bak şimdi limit x 1'e sağdan giderken e üstünde logaritma e üstünde şu ifadeye ben komple a diyeyim. Tekrar tekrar yazmak istemiyorum çünkü bak şuraya a'yı yazdım. Hocam logaritmada şöyle bir özellik yok mu? Bu arkadaş da bu arkadaş yer değişse hemen şu temizce limit x 1'e sağdan giderken a üstünde log e, o da neye eşit hocam? Limit x 1'e sağdan giderken a'ya.
Çiçek. Çiçek. E hocam ben o zaman hemen şu yukarıdakini yazayım. A dediğimi yaz abi gel. Limit x 1'e sağdan giderken. Şimdi A'yı yazıyoruz abi. Ya Allah bismillah ama dikkat şimdi bak. 1'e 1 vereceğin için orada x kare eksi 1 var. X eksi 1 var. Bir kere 0 bölü 0 belirsizliğini gör. Görmediysen göstereyim gel. Sen şuraya 1'i çaktın. Buraya da 1'i çakarsan. Hatta buraya da 1'i koydun. 0 bölü 0 belirsizliği geliyor. E hocam ne yapacağım? O zaman sen bunları bir çarpanlarına ayıracaksın. Normalde x kare eksi 1 nedir? X eksi 1, x artı 1. Onu şöyle açıyorum bak. X eksi 1'in 4. kuvveti. X artı 1'in 4. kuvveti. X küp eksi 1 nedir hocam? Küp açılımı. X eksi 1, x kare artı x artı 1. Onu da şöyle yazıyorum o zaman. X eksi 1'in küpü, x kare artı x artı 1'in küpü. Bak kimler kim onları eşleştireceğim ben sana. Korkma. Şu arkadaş, şu arkadaşımız, tamam mı? Korkma, panik yok. Şu şuradan gelen arkadaş güzel. Aşağıda ne var cancağızım? X eksi 1'in 7. kuvveti. Aha da şunu da şöyle uzattık mı soru cincik. E hocam ne yapacağım? Bana belirsizliğe neden olan arkadaşları yok et. X eksi 1'in 4. kuvveti. Bak onu siyahla gösterelim. X eksi 1'in 4'ü 3'ün toplamı paydayı belirsizlik gitti. Artık x yerine 1 koy patlat. 1 artı 1'den 2 üzeri 4. Şuraya 1 koydum 1. 1. Net ya orası. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. 3. 3'ün küpü mü etti? Ay maşallah. Güzel. 1 artı 1. Doğru değil mi? 1, 1, 1, 1, 1. 3'ün küpü etti. Güzel. Evet, oradaki işlemi doğru yaptığımı emin oldum. Şurası hocam 2 çarpı 2'nin küpü. Hocam ekmeğim basıyor ikiler. Düzgün yaz. 2 çarpı 2'nin küpü 3'ün küpü. Tabanlar aynı birleştirirsen cevabımız 2 çarpı ne gelecek canlarım? 6'nın küpü gelecek. Haydi bakalım gazla. Oo hocam, hocam ben grafik yapamıyorum hocam. Lan vallahi yapacağım lan. Lan bu soruda yapacağım lan. Vallahi korkma lan. Gel, gel yamacıma yaklaş. Yukarıda f artı g. G eksi h fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Güzel. 3'e sağdan giderken f artı h'ı istiyor. Abi şimdi bizim o zaman bizim ilgileneceğimiz arkadaş kim abi? 3 abi. 3'e nereden geleceğiz abi? İkisinde de sağdan geleceğiz abi. 3'e sağdan geldiğimde bu arkadaşta ne oldu cevabım? 4. 3'e sağdan geliyorum g eksi h'ta cevabım ne oldu? 7. Yazıyorum bak şuraya. Limit x 3'e sağdan giderken fx artı limit x 3'e sağdan giderken gx'in toplamının sonucu kaç? 4. Grafikten okuduk.
Diğer taraftan da 3'e sağdan giderken g eksi h'ı yazacağım. Kaçırma. Limit x 3'e sağdan giderken gx eksi. E hocam limit x 3'e sağdan giderken hx'in cevabı da neymiş kankacığım? 7. Tamam. Bir dursun, bir dursun. Lan benden ne isteniyor benden? Benden de limit x 3'e sağdan giderken fx ile limit x 3'e sağdan giderken hx isteniyor. Hocam o zaman ben şu alttakini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplasam bu arkadaşları. Gx'ler nereye? Cennete. Eksi ile eksinin çarpımı ne? Artı. Burası da eksi 7 artı 4'ten benim bu aradığım arkadaşlarımın cevabı ne gelir? Eksi 3 gelir. Ne dedim ama? Korkma dedim, bu soruyu yapacaksın dedim. Dedim abi sen beni dinle, korkma. Geldim 17'ye, ne olmuş? MN birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli, hemen aklına gelecek limit sağ sol tık tık eşit. FG fonksiyonları biçimde tanımlanıyor. M çarpı N çarpı nedir? Hocam iki parçalı fonksiyonu yukarıdaki kritik noktan kim? M. Soldan ve sağdan limitin ne olması lazım? Eşit. Yapıştır. 2 çarpı M artı 2 eşittir. M eksi 1'den M buraya 2 buraya geldi. M'yi buradan nur topu gibi ne buldu benim güzel kardeşim? Eksi 3 buldu. Şöyle buraya da kaçmasın. Bir alta indim. Bu sefer de G'de kritik nokta belli. Yine soldan ve sağdan eşit olacak. Yalnız M yerine ne yazabilirsin cancağızım? Eksi 3. Biri de aynı zamanda yaz. Eksi 3 yazdım, 1 yazdın. Eksi 3 artı 1 eşit. Şuraya 1 yazdım. 3 artı n oldu. Hocam burası eksi 2. N'i de karşıya atarsam ne geldi hocam? Eksi 5. Hemen onu da boya. Kaçmasın. Benden m çarpı ne isteniyor? Eksi 3 çarpı eksi 5'ten. Hop ikisini çarptın. Cevabımız nur topu gibi ne geldi canlarım benim? 15 geldi. Tertemiz. Böyle bir soru yine gelecek midir? Mutlaka parçalı fonksiyonda süreklilikle ilgili sağdan soldan limiti yapacağım bir soru seni ÖSYM'de bekliyor olacak. Haberin olsun. Geldim. Ne diyor hocam? Oo hocam bu grafik bu biraz zor. Bu biraz zor. Şimdi hakkını yemeyelim. Demiş ki dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini verdik kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. G fonksiyonunun süreksiz olduğu noktaların apsisleri toplamı kaçtır? Şimdi diyor ki bana G fx'ten büyük yerlerde 6x artı 5. Mesela şöyle grafikte göstereyim. Şuradan şöyle sıfırdan büyük olduğu yerlerde ne diye tanımlıymış? 6x artı 5. Sıfırdan küçük olduğu yerlerde orayı da şöyle maviyle tarayayım. Şurada mesela ne diye tanımlar bizim fonksiyon? 3x kare artı 5x artı 3 diye tanımla. Yine f'in sıfırdan büyük olduğu yerlerde buralarda ne diye tanımlı hocam hep? 6x artı 5. Bak şuralarda, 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 şuralarda. Hep buralarda f sıfırdan büyük olduğu için 6x artı 5. Son olarak F'in sıfırdan küçük olduğu yerlerde yine şu aşağıda orayı da maviyle gösterelim. Niye renk değişti hocam? Şu tırtılayım orayı da. Yine burada neyim hocam ben? 3x kare artı 5x artı neyim hocam? 3'üm. Güzel. Tamam hocam, buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi benim süreksiz olmam ne demek? Benim f'in 3 tane noktası var kardeşim. Eksi 4, 1, 5. Burada sağdan soldan f ile gelen fonksiyonlar eğer birbirine eşitse aynı zamanda o noktada sıfır noktasındaki fonksiyon değerinde eşitse ben burada sürekli derim. Doğru mu? Doğru. Peki hocam ben ilk kimleri bulayım? İlk F5'i bulayım. Bak hatta f eksi 4'ü bulayım. Şurada dursun billboard. F eksi 4 0 eşit çünkü değil mi orada? Ne çarp şuraya koy bakayım. Eksi 39. F1'i bul hocam. 10 kere 1 10. 11. Son olarak da F5'i bulalım hocam. 51. Bak bunlar benim billboard'um. Bunlar benim billboard'um abi. En son fonksiyonlar o noktada kendi değerine eşitse sürekli diyeceğim. Peki öğretmenim kaçırmanı istemiyorum. 6x artı 5'e 5 noktasına sağdan geldiğinde 5 kere 6 30. Ne etti burası? 35. Şuraya 5'i koydum. Eyvahlar olsun. 5'in karesi 25. 3 kere 25 75. 25 de bu 100. 103. 103 35'e eşit olmadığı için bir kere süreksiz olduğu noktalardan biri kim kankacığım kesin? 5. Geldim yana. Bir noktasına dikkat ediyorum bak. Şu 6 çarpı 1 artı 5'te 1 koydun. Bir de 3 çarpı 1'in karesi artı 5 çarpı 1 artı 3'te koydum. Sol taraf ne geldi kanki? 11. Sağ taraf 3, 6, 9, 11. Uf. Hocam bu noktada fonksiyonda 11 mi? Aa, burada kanka biz neyiz abi? Sürekliyiz. Güzel. Bir de sürekliyiz. Eksi 4'e gel. Eksi 4'ü de hemen şurada yerine koy. 4 kere 6 24. Eksi 24 artı 5'ten eksi 19 eşit mi? Eksi 4'ü şurada koyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Eksi 4'ü koydun. 16 48. 20 çıktım. 28 3 daha 31 eşit değil. O noktada fonksiyonun değerine bakmana gerek yok. Neden? Sağdan soldan limit eşit değil. Demek ki süreksiz olduğum noktalardan biri de eksi 4 apsisimiz. Toplarsak cevabımız ne gelecek kankalarım? 1 gelecek. Vallahi çok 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 ince bir soru. Amana dikkat. Şöyle bir kere daha şöyle dinlesen iyi olur diyebilirim. Geldim 19'a, ne olmuş hocam? Gerçel sayılar kümesine tanımlı bir f fonksiyonu için demiş. Tamam hocam. F 3'e soldan giderken eksi 4, sağdan giderken 2 değerlerini alıyor. Limit x 2'ye soldan giderken içerisinin değeri kaçtır diyor. Eyvahlar olsun. Hocam 2'ye soldan gidiyorsan 1,9'dan ığıl ığıl kımıl kımıl gidiyorsun demektir.
3 çarpı 1,9 ne eder? 5,7. 3 çık 2,7. Demek ki sen 3'e nereden ığıl ığıl gidiyorsun? Soldan gidiyorsun. Buraya da 1,9 verirsen yaklaşık burası 5'ten 1,9 çık 3,1. 3'e nereden gittin kanka? Sağdan. X karede x yerine 1,9 koysan 3,61. Yani 3'e nereden geliyorsun hocam? Şimdi bak 3'e nereden geliyorsun hocam? 3,61 desen sağından. Lan heyecan yaptım hocam. 3'ün sağından. Hocam patladı o zaman. 3'ün solundan geldi eksi 4. Eksi 3'ün sağından geldi 2 bölü 3'ün sağından geldi 2. Eksi 6 bölü 2'den aha da sorumuz böyle minnoş bir soru. Cevabımız ne olacak kankalar? Eksi 3 olacak. Daha öncelerde ÖSYM'de çıkmış tarzda bir soru gelebilir yine ha. Aman diyeyim. Buradaki sorular zaten ÖSYM'de karşına gelecek. Sonra diyeceksin ki aa biz MF'yle bunları gömmüştük kanka. Oh süper. Aşağıda ABC dikdörtgenin kenar uzunlukları gösterildi. Fx x değeri için ABC dikdörtgenin alanı şeklinde tarif edildiğine göre limit 4'e sağdan giderken fx değeri kaçtır diyor. Hocam ahan da bunları limit yap diyecek yani bana. Tamam yapalım. Şuraya hemen yanına yazıyorum. Hop. Üst taraf x kare eksi 16 bölü x artı 2 çarpı x artı 8 bölü x eksi 4. Alan olduğu için 2'ye böleceğim mi hocam? Ah hocam ah bölmeyeceksin hocam hocam bölmeyeceksin. O zaman şöyle yapalım dur. Üst tarafa x kare eksi 16 kafam üçgene gitti. Çarpı x artı 8. Şunların pay kısımlarını üste yazdım. Paydalarını da nereye yazdım cancağızım? Alta yazdım. Kaçırma. Hocam ben 4'ün sağını solunu bilmem de 4 verirsem burası ne getirdi bana? 0 bölü 0 belirsizliği. O zaman benim ilk önce bir ne yapmam lazım? Sadeleştirme yapmam lazım. Yani limit x 4'e sağdan giderken fx o da eşitti abi. Şurada limiti bir daha yazmadım. X eksi 4 x artı 4 diye x kare eksi 16'yı açtım. X artı 8'e yapacak hiçbir şeyin yok. Altta x eksi 4'üm var. Bir de neyim var cancağızım? X artı 2. Şunları çiçeğim. Artık 4'ü gönül rahatlığıyla patlat. Üst taraf 8 çarpı 12. Alt taraf 6. 6 ile 12 gömdüm. 2. 2 kere 8'den herhalde cevabımızın ne gelmesi lazım? 16 gelmesi lazım. Haydi bakalım gel. Geldik son sayfaya hocam. Maşallah ya vallahi göm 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 göm. Gidiyoruz gideceğiz kanka. Görevimiz bu. Görevimiz bu. Bu limit ve sürekli bittikten sonra emin ol. Böyle kuşlar gibi rahatlayacağız. Hele bir türevi integrali bitirelim. Aman ha. Aman ha. Günü gününe takip çok önemli. Kendi kaynaklarından soru çözmek çok önemli. Sadece beni tek bir videoyu 10 kere de izlesen olmaz. Kendin şu kalemi alıp şu dirseği masada sorunun başında çürütmen gerekiyor. Aman ha diyeyim. Matematik böyle bir ders. Artık bunu söylememize gerek yok.
Gerçel sayılar kümesine tanımlı f fonksiyonu her x için 2 ile fx 3 aralığında. Hocam şunu bir grafik yap ya. Yapayım hocam. Aha. Diyor ki kardeşim benim değerlerim abi 2 ile 3 arasında 3'ten dahil o da dahil 2 ile arasında şuralarda gidip geliyor. Tamam. Her zaman doğruyu arıyoruz. Şimdi demiş ki x 2'ye giderken 1 bölü fx vardır demiş. Şimdi kardeşim belki benim 2'ye giderken soldan limitimle değil mi? Belki grafiğim benim böyle. Şöyle gelecek. Şurada kopacak atıyorum. Şöyle göstereyim. X 2'de 2'ye geldim. Hatta şöyle geleyim dur. 2'ye kadar geleyim. Niye oraya gelmedim lan? Şöyle geldim. 2 değerindeyim diyelim. Şöyle x değerinde. Şuradan da şöyle geliyorum kardeşim. Yani benim 2 değerinde sağdan ve soldan limitim eşit değilse 1 bölü fx'in limitinin eşit olma ya da var olma şansı var mı? Yok. Hocam bunu kesinlikle her zaman diyemem. Bir alta indim. Fx bölü x'de hele ki x 2'ye giderken fx'i normalde ben yine aynı şekilde burada kopma varsa ki fonksiyonda diyelim ki şurada tanımlı. Bak tam şöyle gel. F2 fonksiyonda şurada bir nokta olsun abi bak. Biri burada normalde bak şuradan ikisi de açık. Şuraya dikkat et. Sağdan geldin limit burada. Soldan geldin limit burada ama fonksiyon değeri burada. Hiçbiri birbirine eşit değil. Burada limitten bahsedemezsin. Hocam bu ne? Kanka bu farkları ben x 2'ye giderken limit x 2'ye giderken mutlak fx, mutlak fx zaten ben neredeyim? Nerede çalışıyorum abi? Pozitif yerlerde değil mi değerlerim? Zaten bu yine fx eksi limit x 2'ye giderken fx en azından vardır. Yoksa bile sonuç nedir kanka zaten? İki aynı şeyi çıkarırsak 0. Cevabımız yalnız ne olacak canlarım benim? 3 olacak. Haydi bakalım geçtik 22. soruya. Evet, ne demiş 22'de bakalım hemen. A, B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli olan F ve G fonksiyonları dur. Sürekli ise kritik noktalarda limit sağdan soldan ne olacak kankam? Eşit. Hemen F için patlatalım. 4A artı 4 eşit. Sağdan da A eksi 2. Hop bu buraya, hop bu buraya. 3A eksi 6'dan A'yı benim güzel kardeşim ne buldu? Eksi 2 buldu. Biraz da ekmeğe bastı gibi oldu hocam. Kızdı bana. Gel düzelttim. Tamam. Şöyle güzel yuvarlak içine aldım. Alta indim. Bir noktasında da o zaman GX sürekli olacak. Sağdan soldan limit eşit. Yerine koyacağım. A da eksi 2 idi. Eksi 2 artı 3 eşit. Şurada x yerine 1 koydun. 2 artı b oldu. Şurası ne etti kankam? Artı 1. 2 yollarsan b'de ne geldi hocam? Eksi 1. Ne istemiş benden? F A çarpı B. Yani F Eksi 2 çarpı eksi 1. Yani benden f2 isteniyor. A dediğim değer neydi hocam? Eksi 2 idi. O zaman benim 2 değerim burada büyük. Aha da burada yerine koy. 2 eksi 2'den cevabımız nur topu gibi. Ne gelecek canlarım? 0 gelecek. Haydi son iki soru. Bitirip gidiyoruz be, gel. Gel vallahi bitirip gidiyoruz. Geldik 23'e. Öğrencinin ayağı zangır zangır titriyor. Niye lan grafik? Lan vallahi çok korkuyorsun. Bak çok büyütüyorsun. Büyütme gözünde. Ne demiş? F R'den R'ye fonksiyonun grafiğini verdim diyor. Tamam. F fonksiyonu yardımıyla G fonksiyonu her x eleman reel sayı için gx0 fx0 limit x0'a sağdan giderken fx demiş. Tamam hocam, tamam anladık. Gof 3. Gof 3 ne abi? Gel. Gof 3. Hemen bir yazalım gel. Gof 3. Bu ne demek? G altında F3. F3 ne? Bu F'in grafiği değil mi? Evet. Nereye oturmuş? Eksene. O zaman ben ne arıyorum kanka? G0. G0'ı da öyle kafana göre bulamazsın. Buradan bul diyor. Bulayım. G0 eşit F0 artı limit x sıfıra sağdan giderken neye bak diyor? Fx'e. Hocam F0 için eksene gittin. Nereye kesmiş senin grafikte abi? Eksi 2'de yaz. Eksi 2 burası artı. Sıfıra sağdan gel diyor. Iğıl ığıl sağdan gel. Geliyorum hop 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 hop. Onun son sonucu ne? Vallahi eksi 2 hocam. Toplarsak G0 yani bizim sonucu, GOF'un sonucunu ne bulacağız canlarım benim? Eksi 4 bulacağız. Güzel soru ama öyle gözünde çok büyüttüğün kadar da değil abi. Gel. Geldim hocam. Vallahi gömüp gidiyoruz. Gel abi, limit ve süreklilik artık. Adios amigos dostum. Ne demiş 24'te? F A G A verildi. Fog A, A eksi 2, A2'ye giderken. Hocam senin şu çılgını bir bulman lazım. Gel. F, G, A. Bu ne demek? F altında G, A. G, A neymiş? Aha da bu. Yaz. F altında A eksi 2, 1 eksi A. Onu da şu arkadaşları da nerede yazman lazım? Burada. Yazalım. 2 çarpı 2 çarpı A bölü 2 eksi 1 bölü A eksi 1'den son hali buranın ne oluyor? 2'yi dağıt bakalım hocam. A eksi 2 bölü A eksi 1. Bir de hızlı payda eşitlesek A kare eksi A eksi 2 bölü A geldi. Aha da şu üst tarafı buldun. O zaman patlatalım. Limit A 2'ye giderken üst tarafta A kare eksi A eksi 2 var. Çarpandan ayrılır mı? Ayrılır.
A eksi 2 A artı 1 kesirim altta kesirim A paydam orada kaldı. Yer yok, kızma. A eksi 2. Hocam eğer sadeleştirme yapmadan 2'yi yerine koyarsan zaten 0 bölü 0 belirsizliğini göreceksin. Bunları cennete yolla. Şimdi 2 koy. 2 artı 1 bölü 2'den cevabımız nur topu gibi lan. Son sorunun cevabını düzgün yaz hocam. Ne gelecek? 3 bölü 2 gelecek. Böylelikle 105 günlük AYT kampımızın 72. günüyle limit ve sürekliliğini tamamen tarihin tozuna zırank diye gömerek bitirdik. Bir sonraki konumuzda türevde görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.